Merhaba sevgili izleyiciler, Franchising Dünyası programımıza hoş geldiniz. Efendim her hafta olduğu gibi yine bu hafta sizlerle bir girişimciyi, sistemini kurmuş, franchise ve bayilik sistemiyle işini büyütmek isteyen bir yatırımcıyı yan yana getiriyoruz. Efendim bugün e, gıda konuşacağız. Güzel bir e, konu. E, tavuk, böyle güzel kızarmış tavuklar, yanında mantarlar, patatesler, harika menüler. Önce şöyle bir gözünüzün önüne getirin, biraz daha iştahınız kabarsın. Ve hemen ben yanımda Uğur Bey benimle beraber, Uğur Orhan İşler, kendisi Hotbut'un e, sahibi. Bugün bize işte bu mantarlar, tavuklar, bu güzel menüler nasıl yola çıktı ve bundan sonra nasıl büyümek istiyor anlatacak. Sizler dinleyeceksiniz. Eğer derseniz ki evet biz de Uğur Bey'le beraber yatırım yapmak istiyoruz, nokta açmak istiyoruz, biz de varız bu işin satışında dediğiniz anda zaten yayın boyunca K J'lerde Uğur Bey'e ve Hotbut'a nasıl ulaşacağınızın detayları da olacak. Böylece biz köprü vazifemizi yerine getirmiş olacağız. Bir girişimciyle bir franchise adayını yan yana getirmiş olacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, valla anlatırken bile çok güzel. Yani ben franchise dünyası programlarında gıdaya ayrı bir e, keyifle anlatıyorum. Çünkü konuştuğumuz konu e, güzel güzel yiyecekler. E, işte zaten Türkiye'de franchise sistemine bakarsanız çok büyük bir kısmı. Dünyada da böyle gıda tarafı üzerinde oyun kuruluyor. E, sizin maceranızı dinleyelim. Siz Uğur Orhan İşler, e, Hotbut. Şimdi bunu böyle sohbet ederken falan ne kadar kolay başlıyoruz dedim ama kim bilir geriye dönük e, nasıl bir macerası vardır.
Evet.
Önce macerayı dinleyelim. E, formatımız belli. Girişimci adayları her tarafta şimdi dinliyorlar sizi, seyrediyorlar. E, oyunun sonunda, e, programımızın sonunda bakalım e, onları bu konuda bir girişime ikna edebilecek miyiz? Sizleri arayacaklar aşağıdaki K J'lerden. Buyurun efendim.
Şimdi bizim e, Hotbut'u biz dokuz ay önce kurduk.
Hı hı.
Bu ürünü e, kendimiz geliştirdik. E, bu işe gönül verdik.
Hı hı.
E, lezzetinde, işte ürün kalitesinde e, iddialı olduğumuz söylenebilir.
Hı hı.
E, ondan sonra tabii burada ürün argeleri de geliştirmeye çalıştık. Yan ürünler, işte kâr marjları iyi, hem e, tüketiciye hem e, üreticiye kâr getirebilecek çift taraflı e, menüler oluşturduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani e, Hotbut'ta e, üç lirası olan da Hotbut yiyebilecek, iki lirası olan da Hotbut yiyebilecek mantığıyla da yola çıktık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ürünlerimizi oluştururken bir marka e, hedeflerimiz vardı.
Hı hı.
Hedeflerimize doğru emin adımlarla yavaş yavaş yola çıktık.
İşin açıkçası yani Hotbut'u Türkiye'ye kazandırmak en büyük hedefimiz.
Hı hı.
Hotbut'ta istihdam sağlamak, müşteri memnuniyeti oluşturmak, kalite sürekliliği, hizmet sürekliliği olarak iyi bir noktaya getirmek, bayi kar odaklı bir merkez oluşturmak en büyük amacımız.
Hı hı. Hı hı.
Kazanın, kazanın, kazanalım, beraber kazanalım mantığıyla gitmek istiyoruz.
Hı hı.
Bu işe gönül vermiş insanlarla, yatırımının karşılığını iyi bir şekilde alacağına inandığımız insanlarla yolumuza da devam etmek istiyoruz işin açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Hotbut çok genç bir firma ama ama geleceğine çok inandığımız bir firma.
Belli dokuz ay önce kurdum diyorsunuz. Hı hı.
Ee, biraz daha tabii yatırımcıya, ürüne inanan, e, ürünün e, gelip tabii Hotbut'u yemeden de konuşmanın da e, çok doğru olduğu söylenemez.
Hı hı.
Hotbut'u bir yemek lazım. Yani biz e, kültürümüzde şöyle bir şey vardı. Hani tok ağırlaması zordur derler. Ama inanın biz çok tok ağırladık. Yani e, yemek, restoranda yemekten kalkmış bazı arkadaşlarımız, hatta müşterilerimiz geldiğinde tadımlık önüne bir servis yaptığımız zaman e, ürünü e, yiyip bitirdikten sonra ya ben bunu bitirdim ya lezzetliymiş, mükemmel.
Aha.
Yani o tokluğuyla beraber tekrar ürünü yiyerek e, gayet memnun kaldıklarını söylüyorlar. E, kendi geliştirdiğimiz, yaptığımız dip soslar var, yan soslar var.
Çok güzel.
Onlardan e, memnun, müşterilerimiz memnun. E, biz kendimiz de memnunuz, kendimiz de yiyoruz.
Zaten şimdi franchise aşamasına geldiniz ve franchise'ınız da var biliyorum, birazdan sohbet edeceğiz ama e, işin e, neyi güzel yaparsanız yapın, onu e, bir kerelik iki kerelik yapmak değil, hani bir süreklilik ve sizi temsil eden mağazalarda, sizden uzaktaki mağazalarda tabelanızın altında aynı şeyin yapılabilmesi lazım. Dolayısıyla bu bir e, ürün mühendisliği ve bir istikrar e, gerektiriyor. Yani her yapıldığında aynı tempoda, aynı kalitede, aynı şekilde.
Kesinlikle.
Siz bunun için bayağı bir e, emek harcadığınız ortada anladığım kadarıyla.
Tabii bunun için tabii emek harcadık. Ee, bizim ürünümüzün e, en güzel tarafı tabii bana göre şu. Yani e, şimdi şöyle bir mantık güdersek, şimdi siz eğer e, bir doğru olur mu olmaz mı onu bilmem. Bir kebap veya bir lahmacun ustası aldığınızda yani e, ona bir ustalık gerekir. Ama bunda böyle bir ustalığa veya standart dışına çıkmanız çok mümkün değil.
Çünkü sistemli bir düzen var.
Yani sistemli bir düzen var, sistemli bir ürün var.
Hı hı.
Yani e, bu ürünü e, başka bir şekilde çevirmek için çok mücadele etmeniz gerekir.
Hı hı.
Çok az ihtimamla, biraz dikkat ederek pişirme dakikalarına, işte yapacağınız panelemenin işte e, o size verilen standartta panelemeyi yaptığınız zaman zaten çok bir şey yapmanıza gerek yok.
Hı hı.
Ürün kendi kendine oluşuyor.
Özel aletleri var galiba anladığım kadarıyla. Pişirme aletleri var.
Tabii özel pişirme e, şeyleri var, e, ekipmanları var.
Hı hı.
Yani e, ürünü ekipmanın içine kendiniz e, paneleyip işte e, attıktan sonra belirli dakikalarda pişiriyorsunuz. Hı hı. Makine size bir e, alarm veriyor. Yani ben piştim diyorum. Bir yedi dakika, sekiz dakika, dokuz dakika. Ürünü çıkartıyorsunuz. Bir dakika, iki dakika dinlenmeye aldıktan sonra servis edebiliyorsunuz.
Servis edebiliyor. Peki hemen e, bir vatandaş olarak benim aklıma çok takılan, e, kişilerin de merak ettiği eminim bir noktayı size danışayım. E, paket servis hayatın ayrılmaz bir parçası. Sizde var mı paket servis?
Kesinlikle. Var.
Var. Peki paket serviste olmazsa olmaz değil mi?
Olmazsa olmaz.
E, paket serviste yani bu tip sıcak ürünlerin, şimdi telefonu kaldırıyorsunuz, bir sipariş veriyorsunuz ve hani böyle filmlerde oluyor ya, fink diye buradan bir şey açılır, burada bir balon çıkar ve içinde görsel vardır.
Evet.
Şimdi konuşuyoruz, benim şimdi burada bir görsel Hotbut gözümün önüne geldi. Bir de güzel güzel anlattınız. O, e, o görseli bekliyorum ben. E, bu görseli ulaştırabiliyor musunuz? Yani e, servis süresi, servis taşıma aparatınız, e, paket servisi taşırken, yani dükkanda yemiş gibi olabiliyor mu insanlar? Bunu danışmak istiyorum. Ya da bunu en yakın nasıl yapabiliyorsunuz?
Bakın şimdi şöyle bir şey var Can Bey. Yani biz e, dokuz aydır Hotbut'u üretip satıyoruz.
Hı hı.
E, bu zamana kadar e, ürünün, hani paket servis ürünlerinin den teslim ettiklerimizin, hani bir rakam verirsek yüz paket servis ettiysek e, şu ana kadar ciddi bir tane bile şikayet almadık.
Ettiysek. Çok güzel bir oran.
Ya sağ olsunlar e, müşterilerimiz Hotbut'a e, teveccüh edip ürün söyleyen insanlar e, biraz da şaşkınlık içindeler. Ya nasıl böyle sıcak getirebiliyorsunuz?
Hı hı.
Bizim tek ricamız oluyor, yani lütfen e, sabredin. Biz ürünü anlık pişiriyoruz. Biz rafta ürün bekletip size getirmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Demin söylediniz on dakikaya yakın bir pişirme süresi var.
Pişirme süresi var. Biz müşterilerimizden e, rica ediyoruz. Yani bu ürünün size ulaşması, e, pişmesi on on beş dakika, biraz dinlendi, otuz dakika, bize kırk dakika verirseniz, yani bu ürünü anındaki lezzetiyle yersiniz.
Hı hı. Yani bunu tost söyler gibi değil, biraz daha özel bir yemek söylediğinizin.
Tabii. Yani bize yirmi beş dakika, e, bir otuz dakika civarında.
Hı hı.
Tabii bu da e, bizim paket mesafemizle de ilgili bir şeydir.
Tabii ki.
Yani e, minimum bize yirmi beş dakika verirlerse
Peki nerede? Merkez nerede?
Çekmeköy'de.
Çekmeköy'de bir merkeziniz var.
Çekmeköy'de merkezimiz var.
dokuz ay önce Çekmeköy merkezde başladınız.
Orada başlamadık.
Sonra başka başladınız.
Biz merkezi ilk Hotbut'u Şerif Ali'de, Ümraniye Şerif Ali'de kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Ee, orada e, tabii dükkanımız bizim küçüktü. Yani her şey gibi böyle küçükten böyle başladık biz.
Hı hı. Evet, ilk girişimcilik olarak.
Tabii ki öyle başladık. Ee, ama ciddi yatırımlar ve ciddi bir inanç sarf ettik.
E, o bölgedeki mevcut lokasyonun, dükkanın üretime çok destek olabilecek bir durumu yoktu. Biz de Çekmeköy'de e, iyi bir dükkan taşıdık.
Taşıdınız merkezi.
E, üretimi, e, benim hep endişelerim şuydu.
Tamam.
Ya ben birkaç tane bayilik verirsem ben bunlara üretimle nasıl destek verebilirim?
He he.
Hep kafamda oydu. O dükkanın yeterli olmadığını artık kanaat getirdik biz.
Yeni yere geçtiniz.
Yeni yere geçtik.
Kaç noktada bayileriniz var şimdi?
Şu anda e, Çekmeköy bir, e, Kurtköy e, açılacak, eli kulağında açılır iki.
İki.
E, Pendik şubemiz vardı. İyi işletilmediğinden dolayı e, maalesef orayı kapattırdık.
Onu şu an devam ettirin, kapattırdınız. Peki.
Kapattırdık.
İki noktada, daha doğrusu bir buçuk nokta diyelim. Birinde kesim var, ikincisi de kuruluyor.
O faaliyette diyebiliriz ona.
Faaliyette değil, o zaman iki noktada varız. Peki, ne hedefliyorsunuz? Şimdi izleyicilerimiz bizi her yerden izliyorlar. Madem ki bayilik ve franchise konusunda bugün burada beraberiz. Nereden arasınlar? Hedef noktalarınız İstanbul'da neresi? Ne yapmak istiyorsunuz?
Bizim tabii ki hedef noktalarımız İstanbul'da e, iyi lokasyonlar. Hı hı. Yani markanın iyi temsil edilebileceği, iyi üretilebileceği, kesinlikle ve kesinlikle yani müşteri memnuniyeti oluşturabilecek noktalarda.
Alışveriş merkezleri iyi mi? Kiralar pahalı mı?
E, alışveriş merkezleri tabii e, iyi ama hepsi değil. Hı hı. Yani şimdi şöyle de bir e, Hotbut'un mantığı var. Hotbut'tan konuşuyoruz. Hotbut yatırımcısının e, yatırdığı parayı bir kenara iterek ya eyvah ben buraya yanlış yatırım yaptı demeyecek dur- duruma getirmek. Hı hı. İkincisi lokasyonlara bakmak. Eğer şimdi yatırımcı lokasyona inanabilir. Ama şimdi o heyecanla onu da yapmak isteyebilir.
Tabii.
Ama biz orada şu, şu devreye girmesi gerekiyor. Ya bakın tamam siz bu işi burada yapacağınıza inanıyorsunuz ama biz inanmıyoruz. Burada sizin yatırımınız e, hem sizin sıkıntılı bir duruma gelecek hem de yani yatırdığınız e, miktarı kaybetme riskiniz yüksek.
Sıkıntılı bir duruma gelecek.
Bakın burada bunu yapmayın. Yani ve biz buraya da bunu vermeyiz.
Okey, çok güzel.
Çünkü sonuçta yatırımcı e, yatırımını geri alıp e, para kazanmaya başladığı zaman mutlu olur. Hı hı. Para kaybetmekten de kimse mutlu olmaz. Bu sefer karşılıklı biz kaybetmeye başlarız.
Kesinlikle. Sıkıntılar başlayacak.
Hotbut e, yürümez, yatırımcının yatırımı yürümez. E, biz hiçbir şey elde edememiş oluruz. Bu da doğru bir mantık değil.
Yüzde yüz. Ee, peki kaç metrekare, kaç para? Ben izleyiciyim. Ben dedim ki sizi tamam dedim. Ben size inandım, geliyorum. Tavuğu işte severim, yaparım. Bir yerim var. Aa, orası da güzel. Beğendiniz. Hadi bakalım bismillah başlayacağız işe. Cebimde kaç para olsun?
Yani minimum kırk beş bin lirayla bu işe girebiliyorsunuz. Her şey dahil diyebiliriz.
Kaç metrekare için?
yirmi metrekare.
yirmi metrekare.
Tabii yani yirmi metrekare e, bir point gibi olur. Yani Hotbut point, paket servis ağırlıklı olur. Yani e, bunun en e, A V M veya insan yoğunluğunun dışında.
Hı hı.
Yani paket servis ağırlıklı da bir üründür bu.
Hı hı.
E, yirmi metrekareden başlayabilirsiniz kuruluma. Bunun kurulumun içinde işte isim hakkı, makine ekipmanı, e, işte görseller, dekorasyon.
Dekorasyon falan. Harika.
Ee, bir tek bunun içinde şunu, yani ona bir değer bir yani oluş, havalandırmayla ilgili karşımıza çok karşımıza ne çıkacağını bilmediğimiz için biz ona bir rakam telaffuz edemiyoruz.
Onu koymuyorsunuz. Harika.
Bu doğru bir mantıkta değil.
Çok da açık ve ne güzel söylüyorsunuz tabii.
Yani kiralama maliyeti de yoktur. Yani e, şimdi bir yere gidiyorsunuz bin lira depozito isteyebiliyorlar. İşte üç kira da depozito istiyorlar. Bu havalandırma ve kiralama maliyetleri bunun içinde yoktur.
Şüphesiz. Zaten onu da veremezsiniz. Bilmiyorsunuz nereye kuracağınızı, nasıl kiralanacağını.
E, tabii yani bu ucu açık bir noktadır. Yani siz iki bin liraya da bir havalandırma yapabiliyorsunuz, üç yüz liraya da yapabiliyorsunuz, on bin liraya da.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani buna bir şu kadar havalandırma maliyeti demek çok mantıklı gelmediği için biz bu maliyeti onun içine e, koymadık.
Koymadınız. Çok da güzel olmuş. Peki kırk beş bin liradan başlayan bir yatırımla diyelim. Metrekareye göre değişiyor. Ee, yatırdık parayı. Ondan sonra e, kaç kişiyiz dükkanda? Kaç kişilik bir ekip?
Şimdi sizin olmazsa olmazınız şudur. Yani bir pişirme elemanınız.
Hı hı.
Yani bu vasıflı bir eleman olması gerekmiyor. Zaten bu elemana bir haftalık bir eğitim veriyoruz. Biz de benim en çok önemsediğim şeylerden bir tanesi o unun israf edilmemesiyle ilgili.
Hı hı.
Yani gelsin biz de bir de biz bak, bakalım o arkadaşa. Yani gerçekten o işi gönülden yapıyorsa bakın siz yemeğe bir ruh verebilirsiniz.
Hı hı.
Bu benim anlayışımda budur. Yani onu bir zevkle, ona bir ihtimam veya itina gösterdiğiniz zaman zaten size o bir hemen cevap veriyor.
Hı hı.
Diyor ki ben iyi oldum, sen bana öne özen gösterdin. Ben de kendime özen gösterdim gibi bir mantık bu. Onun eğitimini veriyoruz.
Tamam.
Yani unumuzu işte israftan korumak amaçlı bir hafta eğer o pişirmeci arkadaşım bu işi yapabileceğimize yapabileceğimize kanaat getirirsek onay veririz. Ama e, yapamayacağına inandığımız zaman o elemanı olmaz deriz.
Tamam. Olmaz deriz. Peki bir pişirmeci. Kasada ben oturuyorum.
Bir kişi sipariş alacak, iki, bir de motokurye ihtiyacınız var.
Patron. İki. Bir de motokurye. Üç kişiyle bu iş dönüyor.
Üç kişi. Kesinlikle.
Çoksa paket servis dört kişi oluyor falan falan.
E tabii yani sizin e, satışlarınız arttığı zaman zaten elemanınız yeterli olmayacak.
O şekilde gidiyor. İşte kaç kişi olursak olalım beraber gidiyor. Peki.
O çözülebilir bir şey o.
Tamam, kırk beş elli bin lirayı yatırdık. Ee, ekibi de kurduk. Ondan sonra e, ne kazanacağız? Yani inşallah kazanacağız da e, bu yatırdığımız paraları ne kadar zamanda geri alacağız?
Şimdi bunun için e, lokasyonunuzun, cironuzun e, önemli bir faktörlerdir bunlar.
Tamam. Ortalama.
Ortalama yani e, sıkı bir çalışma, iyi bölgeye inanarak yoğun bir çalışmada altı on iki ayda e, alabilirsiniz bunu.
Harika. altı ay ile on iki ay arası diyorsunuz.
Yani çok büyük bir paraya da kurulmuyor Hotbut.
Yani iyimser olalım altı ay. Normali on iki ay. Bazı bölgelerde sorun olsa bile on sekiz aya çıksa dahi ortalaması on iki aysa bunun e, gerçekten e, yatırım matematiğine göre hani koyduğunuz parayı bir yılda geri almak hiçbir finansal enstrümanda olmadığı gibi e, E, Allah korusun kötü bir durumda da e, büyük yıkımların olmadığı, çünkü çok büyük zincirler çok büyük paralarla biliyorsunuz kuruluyor falan yapıyorsunuz, sonra olmuyor.
İyi bir... Tabii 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 tabii.
E, halbuki burada e, çok da büyük bir riski e, sohbet etmiyor olarak duruyor karşımızda.
Tabii yani bir de şöyle bir şey var. Gönül ister ki açılan hotputlar geriye dönüş yapmasınlar.
Tabii.
Şöyle yani iade olmasınlar veya yapamadık demesinler.
Mesela.
Ama velev ki oldu. Yani insan hep ticarette kötü bir durum olmaz. Sağlıkla ilgili olabilir, ailevi durumlardan olabilir.
Tabii ki.
Ya ben artık bunu yapamadığım zaman, tamam mı?
Hı hı.
Bir kere yatırımınız bir kenarda dursun. Ben Hotbut e, bayi olan arkadaşlarımız var. Onlara diyorum ki bakın Hotbut, e, şimdi siz bu rakama bunu kurdunuz ama ben şuna inanıyorum. Hotbut ileride bu rakamlara alınabilecek bir marka değildir. Daha yüksekte. Sizin aldığınız o tabela sizin taksi plakanız gibi olmalı. Hı hı. Yarın o bir gün, şimdi ben Hotbut'ta ilk üç hedefim vardır benim. Hı hı. İlk üç hedeften sonra zaten e, altyapıyı şimdi güçlendirdiğime inandığım için ilk üçü e, desteklemek, onların başında durmak. Mesela Hotbut açıldı. E, ben firma sahibi olarak gidip orada organizasyonları yapmam, teknik olarak destek vermem, pişirme oranlarıyla ilgili bir on beş yirmi günlük vaktimi de açılan bayi için harcamaya ayırmışım. Hı hı. Ben üretimimi yapacağım. Bayi kar odaklı bir merkez olarak gideceğim. Oradaki işte ku işte e, bağlantıları, işte broşür dağıtımı tam, tamamı, am, tamamı bizden geliyor.
Süper. Mallar sizden mi geliyor bayiye? Tamamı sizden geliyor.
Ekipman, ya ambalaj, işte soslar, unlar, tavuklar.
Hı hı. Hepsini siz gönderiyorsunuz. Nereden bekliyorsunuz bayileri? Bir daha e, programın sonunda hatırlatalım izleyicilerimize, kaçıranlar için.
E, bayileri e, İstanbul'un yoğun olduğu Kadıköy, Beşiktaş, e, öğrenci lokasyonlarının, e, çünkü bizim bir şeyimiz var.
Hı hı.
Yani müşteri portföyümüzde tabii bu sınırlamak değil. Yani genç, e, orta yaşa kadar bir müşteri kitlemiz var bizim.
Hı hı.
Yani bu kitleyi yakalayabileceğimiz her noktada biz varız.
Süper.
Yani hayırlısı olur inşallah.
Bakalım izleyicilerimiz olmak isteyecekler mi? Sizlere ulaşacaklar. Ee, var mı ilave etmek istediğiniz bir şey Uğur Bey?
Ee, Var şöyle, yani Hotbut yatırımcısına para kazandırmak ve müşterisine uygun fiyata ürün hizmeti vermek istiyor.
Hı hı.
Bayi kar marjını telaffuz etmek burada doğru olur mu?
Olur olur ama ne güzel, izleyicilerimiz çok merak eder, en güzel şey.
Benim birkaç ürün hariç bayi kar marjı yüzde yüz altmış brüttür.
Tamam. Ne güzel.
Yani bizden alacağı ürün on liralık ürün ona yirmi altı lira olarak döner.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bazı ürünlerimizdeki kar marjları zaten daha yüksektir.
Ne güzel.
Patatesti, işte mantardı.
Aha.
Ee, bunlardan iyi kar elde edebileceklerine inanıyoruz biz. Ee, kar elde etmek, ürünü iyi bilmek, ürünü iyi hizmete sunmakla daha çabuk geri geleceği için yatırımcı arkadaşların yani markaya, ürüne, Ve müşterilerine ihtimam gösterdikleri zaman hani biz on iki ay ortalama koyduk dediğimiz o geri dönüşümü daha çabuk elde etme e, imkanları olacaktır.
Daha bir öne alabiliriz.
Buna inanıyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun vergiler için.
Sağ olun.
Evet sayın izleyiciler, Uğur Orhan İşler Hotbut bize anlattı. Ee, şu an iki nokta, bir merkez iki noktada varlar. Eğer tavukla aranız iyi ise böyle kocaman kocaman kutular içerisinde patates, mantar, tavuk, içecekler, bunlarla ilgili tamam ben de bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız e, rakamlar kırk beş bin lira civarında başlıyor yirmi metrekare için. Bunun içinde isim hakkı da var ama kritik bir nokta var ve esasında çok da güzel bir nokta var. E, beyefendi diyor ki bütün bu operasyonun için, yani kırk beş bin liranın içinde havalandırma yok. Çünkü biz e, ne büyüklükte bir yeri nasıl havalandıracağımızı, hangi şartlarda havalandıracağımızı bilemediğimiz için işte bu rakamların üzerine bir de havalandırma e, giderleri geliyor. E, yatırım yaptığınız zaman kırk beş bin lira artı havalandırmayı yaptınız. E, işte yatırdığınız parayı ne zaman geri alacaksınız diye beraber sohbet ettiğimizde Uğur Bey'le, o da diyor ki e, tabii ki herkesin söylediği gibi yerine göre, müşteri adedine göre falan ama hani bir ortalama almak gerekirse e, bir yıl civarı bir rakamda da e, paranızı geri döndürebiliyorsunuz. Ondan sonra da e, umarım kar edersiniz diyor değerli girişimcimiz. Evet, biz üstümüze düşeni yaptık. Bugün bir gıda firmasıyla sizleri yan yana getirdik. Sizler izlediniz. Eğer teveccüh gösterir de firmayla ilgili yatırım yapmak isterseniz zaten yayın boyunca da K J'de numaraları almış olmanız gerekiyordu. E, ulaşımı sağlarsınız. Ondan sonrası siz ve firma sahibinin arasında kalmış. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.